Amerika'da iltica başvurusu yapmayı planlıyorsanız bu verileri mutlaka duymalısınız. ABD iltica sisteminde taşlar yerinden oynuyor. Yayınlanan son rapora göre göçmenlik mahkemelerindeki iltica kabul oranları son bir yılda tam anlamıyla yarı yarıya çakıldı. Veriler çok net. Ağustos 2024'te %38 seviyesinde olan kabul oranı Ağustos 2025 itibarıyla %19.2'ye geriledi. Bu, başvuranların şansının dramatik şekilde azaldığı anlamına geliyor. Burada dikkat çeken en önemli detay süreklilik. Grafikler bu düşüş trendinin aslında Biden yönetiminde başladığını ve Trump yönetimine geçişte hiçbir kırılma yaşamadan aşağı yönde devam ettiğini gösteriyor. Ancak değişen şey karar hızı. Biden döneminde ayda ortalama 6 ila 7 bin dosya karara bağlanırken Trump yönetimiyle birlikte bu sayı Nisan ve Mayıs aylarında 12 binin üzerine çıkarak tarihi bir zirve yaptı. Yani mahkemeler şu an eskisinden iki kat daha hızlı karar veriyor ve çoğunlukla ret kararı çıkıyor. Mahkeme salonlarının arkasında ise ciddi bir kriz ve tasfiye süreci var. Rapora yansıyan bilgilere göre en az 70 göçmenlik hakimine işten çıkarma bildirimi, fesih gönderildi. Daha da kritiği, Trump yönetimi 2025 mali yılı boyunca henüz tek bir yeni hakim ataması dahi yapmadı. Mevcut kadrolar daraltılırken üzerlerindeki dosya baskısı artırılıyor. Tüm bu zorlukların yanında sistemdeki şans faktörü de uçurum yaratıyor. Rapor, aynı mahkemedeki yargıçlar arasında devasa farklar olduğunu ortaya koydu. Örneğin San Francisco Göçmenlik Mahkemesi'nde bir yargıcın iltica kabul oranı %97 iken hemen yan odadaki diğer yargıcın kabul oranı sadece %4.8. Dosyanızın kime düştüğü kaderinizi tamamen değiştiriyor. Alo'nun uzman ekibi süreci en doğru şekilde değerlendirir ve haklarınızı sonuna kadar savunur. Hemen bizimle iletişime geçin, sizin için en doğru adımları birlikte planlayalım.